Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat! Şeref! Ban geliyor arkadaşlar, ban! Çiki çiki ban ban ban!
बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से, बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं, हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं, शनि देवदास मेरा दशानंद।
Get off my car!
बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से, बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं, हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं, शनि देवदास मेरा दशानंद।
Huh?
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere TikTok'ta veya başka hiçbir yerde görmediğim bir bug göstereceğim. Fakat bundan önce bir şey belirtmek istiyorum. Günlerdir video atıyorum. Günde 3-4 tane video atıyorum hatta. Fakat böyle saçma saçma videolar atıp binlerce beğeni alan insanlardan daha anlamlı şeyler atıyorum. Lütfen paylaşımlarımın keşfete düşmesi için birazcık destek yaparsanız, destek sağlarsanız minnettar kalırım. Şimdi gelelim hareketimize. Aynı anda yatma ve yumruk tuşuna bastığımızda oluyor bu hareket. Gördüğünüz gibi deneyebilirsiniz.
Nurmagomedov.
I've been fucking on some popping pills, but I feel it's like a rock star.
Bugün sabah saatlerinde Erangel'ın Military Base ilçesinden otomobiliyle yola çıkan bir kişi, Ferry Pier yolu üzerindeki köprüye doğru seyrederken motoru arızalandı. Fren sisteminin de bozulduğu tahmin edilen aracın şoförü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Otomobil, Ferry Pier yolu üzerindeki bir benzin istasyonuna girerek kaza yaptı. Benzinlik çalışanı olduğu bildirilen bir kişi, hız sınırını aşan otomobilin çarpması sonucu
Hadi biri mal. Hadi ikisi de mal. La oğlum üçünüz de mi malsınız lan?
Çırpınırdın dın dara dara deniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdın dın.
저는 항상 다 이루고 싶어.
Bilaman, bugun ketding mendan so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi oson. Yuragim sezib bugun xiyonatingni.
انت حبيبي، انت حبيبي، انت حبيبي، والله تو ما شاء الله.
Bilaman, bugun ketding mendan so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi oson. Yuragim sezib bugun xiyonatingni.
<laughs> No, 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 no.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходил.
Bilaman, bugun ketding mendan so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi oson. Yuragim sezib bugun.
एहसास नहीं तुझको मैं प्यार करूं कितना।
कर दूंगी तुम्हें पागल।
बुलाते लोग प्यार से दसानंद मुझे नाम से, बुलाते लोग प्यार से दसानंद मुझे नाम से। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण।
Helal.
Sakin, sakin ol.
Lucy.